Bugün evde kebap lezzetini yakalayacağız. Bugün sizlerle birlikte harika bir lezzet yapacağız. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle, hem kolay ve hızlı pratik sofralarınızı şenlendirecek bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Özellikle misafirlerinize hazırlayabileceğiniz enfes bir ana yemek. Hadi malzemelerimizi hazırlayalım ve yapımına geçelim. Bu arada lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Lokum gibi yumuşacık tavuk şiş hazırlamak için 1 kilogram tavuk göğsünü alıyoruz. Özel sosumuz için salça, yoğurt, baharatlar ve sıvı yağ karıştırıyoruz. Tavukları bu sosla 2 saat marine ettikten sonra çöp şişlere diziyoruz. Yanına biber ve domates eklemeyi unutmayın. Altına da bol lezzet için patatesleri yerleştiriyoruz. 200 derece fırında pişiriyoruz ve nefis kokular evinizi sarıyor. Sonuç mu? Efsane lezzet. Deneyenler yorumlarda yazsın.